Benim elimde ne var biliyor musun? O da sprey var.
Yere koy. Yok, <laughs> tabanı küçük bir şey. <laughs> Evet.
Tabanı küçük mü?
Sık.
Sıkayım. Evet.
<laughs> Yerde sürükle.
Nasıl sürükleyeceğim bu?
O da spreymiş ya, yerde sürüklenir. Fıs fıslı bir şey. Yuvarla.
Ha, yuvarlayayım mı?
Evet.
Ucu takılır.
Tamam, yuvarla sen, bakacağım.
Yuvarladım.
Yuvarlamadı, yalan konuşma, yere koydun sadece.
Ha, yuvarladım.
<laughs> Bir daha yuvarla. O da sprey değil bu.
O da sprey.
Senin harem mi bilmiyorum. <laughs>
Harem harem biter çok oldu.
Bir daha sık.
Sıktım ya, 10 kere mi sıkacağım?
Hayır, sıkacaksın.
Dur sıkayım.
Kapağını açıyor.
<laughs> Sıktım.
<laughs> O da sprey değil bu.
Ne?
Ne oldu söylemiyoruz da değil.
Ama neyse bil.
Video böyle değil ama.
Ha, öyle mi? <laughs> Evet, o da sprey değil.
O da sprey değil, bu vücut şey. Aa, dedim ya işte şey. <laughs> Elimde şu an ketçap var.
Kapağını bir aç bakayım. Aa, ketçaba benziyor. Kapat bakayım. Şöyle fış fış yap. Kapağını aç, şöyle fış fış yap, bastır. Evet, ketçap. Aa, ama şey de olabilir. Şampuan gibi bir şey de olabilir bu. Poşetini hışırdat bakayım. Poşet hışırtısı değil ki. <laughs>
Poşet bak.
Amanın. Şöyle bir sıktır bir daha bakayım şöyle.
Yere mi dökeyim?
Hayır, sıktır şöyle fış fış diye.
Ay.
Ne yapan kız? Şampuan gibi bir şey.
Arkasını çevirdim ya.
<laughs> Yere koy bakayım bir lampadan.
<laughs> Sıkayım dedim ya.
Bir daha kaldır koy. Tok bir şey. Ketçap dolu muydu? <laughs> Güvenemedim ama şampuan gibi bir şey.
Ketçap mı değil mi?
Değil.
Tamam.
Şampuan gibi bir şey.
<laughs>
Aa, bildim valla, ben kimseye güvenmem. <laughs> Bildim.
Ben de sevgilim bildim de bu kadar sevindim. <laughs>
Bildim, toplu tane Hazar lop diye. Ama bir an şüphe ettim.
Ama şunu bile söktüm.
Ama şüphe ettim.
<laughs> Şunu bile söktüm.
Şüphe ettim bir an, kafam şaşırdı.
Şunu bile şöyle hani şöyle yaptım ki en azından ketçap olduğunu anlarsın diye.
Bildiğim ketçap sandım bir ara. <laughs> Ama sonra acaba aklıma düşündüm, ketçaptan başka bir şey var mı?
Şöyle duşa kabının kapağını bir açıyorum şöyle.
Ara video. Elimde diş fırçası var. Açılmamış vardı.
Kabını koy.
Kabı mı? Ne kabı kız? Kabı yok.
Açılmamış diyorsun ya.
Hayır, elime aldım geldim.
Tamam koy yere koy. <laughs> Değil. <laughs> Fırçasını böyle şey elinle sürt.
Sürttüm.
İnce arka ucu var ya, onu vur yere.
Arka ucuymuş.
O elin tuttuğun yer sap gibi. Vur kız. Sürükle. Fırçasını bir daha yap kız. Allah Allah, ne diyeceğim bunun hakkında başka?
Diş fırçası.
Fırça sesi doğru. Yere bir daha koy tümcene.
Tüm canım koy.
Hepsini koy. Hepsini koy.
Koydum. Çıkacağım.
Yalan konuşma, sadece ucunu koyuyorsun.
Dur koymuyorum. <laughs> Hepsini koyuyorum.
Başta arkasını sonra önüne oturttur. Bu değil. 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 <laughs>
<laughs> Dur, ekranı kapatma.
Değil.
Bilemedin.
Değil. Tamam bildim işte.
<laughs>
Fırça sesi doğru ama arkası o ya şöyle şöyle bir şunu bekledim.
Ya o ses.
Şunu bari çek.
O da seni denedim <laughs> olmadı işte.
Olmuyor. <laughs> Olmadı ya, git. <laughs> Alma.
Tamam hadi.
Elimde şu an kahve makinesi var. Kahve makinesi şu pişirdiğimiz şey var ya. Döküyoruz çıkarıp, o var.
Ha o mu? Ha. Önce bir koy bakayım yere. O mu bilmem. Kahve makinesine ne yapılır? Şöyle bir tık tık vur bakayım.
Elimle mi?
Hı hı. Evet, kahve makinesi.
Emin misin?
Aa dur bir. Ama nasıl yapacağım başka? Şöyle bir yerde sürükle bakayım. Onun ışık kolu var ya, takılır oraya. Hayır, yan yatır. Yapsana yavrum.
Zaten yan ya. Nasıl benim kol bir yanda.
Yan değil, şöyle kaldır öyle at.
Kırılır kız. <laughs>
Evet, kahve makinesi. <laughs> Kahve makinesi. Doğru mu?
Aç o zaman.
He?
Aç.
Doğru mu?
Değil. <laughs>
Ana! Ya, ya bilemedim.
Modem çektim ne dedim?
<laughs> Ya kahve makinesine benziyor.
Çok benzettim ben de. <laughs>
Tok şey de aynı. Şunu şeyle.
Evet.
<laughs> Ama neyse.
Var ya, bunu aldı, bunu neye benzetebilirim diye dolandım geldim.
Ben insanlar <laughs> Ama bilemedim ya.
<laughs> Kazanan benim. Bunda da kazandım.
Neyse tamam olsun.
<laughs> Geri takayım da.
Hadi bakalım. <laughs> İyi hadi bakalım.